Merhabalar, ben Forza. Bugün yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi Hızlı ve Öfkeli serisi demiştik. Çekiyoruz. İşte ikinci videoyu çekmiştik. En son Skyline çekmiştik bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine. Bugün de Çetin Yavaş arkadaşımızın tavsiyesi üzerine teşekkür ediyoruz kendisine. Lancer çekeceğiz. Bir Mitsubishi Lancer çekilmesi de şarttı. Hızlı ve Öfkeli araçlar arasında gerçekten inanılmaz yeri olan bir araç. Hem Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift olsun, hem ondan önceki daha hızlı ve daha öfkeli filmi olsun. Biliyorsunuz orada da Paul Walker bir Lancer kullanıyordu. Benim gönlümde en çok yer eden Hızlı ve Öfkeli'deki, tabii Tokyo Drift'teki Lancer olduğu için ben o Lancer'ı yapacağım.
Kırmızı Evo senin.
Anlamadım.
Artık beni temsil ediyorsun. Ne sandın, altına bir Hyundai mi verecek?
Kırmızı, üzerinde AR diye bir logo olan Lancer yapmak niyetindeyim. Şu an Lancer'ım stok halinde. Sesini duyabiliyorsunuzdur. Çok güzel bir sesi var. Muhteşem. Bakalım modifiye yaptıktan sonra nasıl olacak? Tabii biz 2004 model olanını aldık. Bir eski kasasını. Güncel kasanın bir eski kasasının makyajsız halini diyebilirim yani. Şöyle bir de etrafını göstereyim tabii ki. Unutmadan. Jantları muhteşem biliyorsunuz. Lancer'ın jantları zaten harikalar BBS'in. Onun dışında ön kısmı zaten muhteşem. Araç hani her şeyiyle muhteşem bir araç. Kesinlikle çok güzel bir araç. İç tasarımı tabii standart bir Japon aracı olduğu için gayet sadece işlevsel. Böyle herhangi bir muhteşem diyebileceğimiz, böyle harika ötesi diyebileceğimiz bir şey yok ama oldukça işlevsel. Yine ben modifiye kısmına atlayacağım bu videoda da. Bundan sonra her videoda öyle mi olur bilmiyorum ama zaten drift kısmını beraber öğrendik. Nasıl modifiye edileceğini beraber öğrendik. Hani ince ayarlamaları birlikte yapıyoruz zaten. Onun dışında modifiye ile alakalı sadece zamanınızı çalmak gibi olur diye düşündüğüm için hızlıca drift aşamasını atlayabilmemiz için şu andan itibaren modifiye kısımlarını videodan kesiyorum. Şöyle bir tekrar araca bakalım. Ön kısmına bak bak. Hani doymuyorsunuz gerçekten. Çok güzel bir ön tasarımı var aracın.
Hızlıca ben modifiye edeyim, geleyim efendim. Yine buluşuruz. Evet, modifiyesini yaptım ve geri döndüm. Çok güzel oldu. Zaten bayılıyorum Mitsubishi Lancer'a. Aynı zamanda bir de Tokyo Drift versiyonu olunca Tokyo Drift'te ayrı bir sevgimiz var. Bilmiyorum sizin ne durumda. Diğer Hızlı ve Öfkeli serilerine göre Tokyo Drift'i daha çok seviyor musunuz? Ben kesinlikle daha çok seviyorum. Şöyle bir bakış atalım. İlk başta jantlar. Jantların kenarlarını alüminyum, yani biraz daha açık alüminyum renginde bir şey yapmam lazımdı. Onu yapamadım. Jantın modeliyle alakalı bir şey. Onun dışında genel olarak modelimiz oturdu. Tamponda birkaç ufak tasarımla alakalı bir eksiğimiz var. Ama onun dışında araç çok güzel oldu. Bir an önce gazlamak istiyorum. Tabii önce siz sesini bir duyun istiyorum. Araç çok güzel kesinlikle. Kesinlikle çok güzel. Zaten iç kısmını göstermiştik. O yüzden hızlıca dışıyla gazlamaya başlayacağım. Tabii ki gazlamak için nereyi seçebilirdik? Kesinlikle şehir içini seçerdik. O yüzden Edinburgh'a geldim. Edinburgh Kalesi'nin önündeyiz şu an. Arkamda da Edinburgh Kalesi'ni zaten görmüşsünüzdür. Hızlıca buralarda gazlayacağız. Keyfini çıkaracağız. Bol bol drift yapacağız efendim. Evet. İlk izlenim olarak zaten arkadan itişe çevirdim. Normalde 4 çeker bir araç biliyorsunuz. Drift için arkadan itişe çevirdim. Eminim keyifli bir video olacaktır yani. Sadece beklemede kalın. Güzel şeyler göreceksiniz birazdan. Bir miktar drift için tabii ince ayarları yapmam lazım. Kesinlikle hıza çevirmem gerekiyor biraz daha son dişlisini ve ilk dişlisini. Gerçekten çok güzel ya. Ben şu an muhtemelen bu araçla ilgili birkaç görüntü koymuşumdur.
Hızlı ve Öfkeli Tokyo Drift'ten. Çok güzel ya gerçekten yani. Tekrardan o anıları, hatıraları hatırlamak muhteşem. Vurma. Ha, just a wall tap diyoruz. Sadece duvara dokunduk geçtik diyoruz yani. Hızlıca ben bir modifiyesinde ayarlama yapayım hızlıca. Drift amaçlı. İnce ayarları dediğim gibi zaten birlikte yaptığımız için modifiye kısmını geçiyorduk. Modifiye kısmı standart. En yüksekleri koy geç şeklinde ilerliyordu çünkü. Defalarca göstermiştim. Sadece bunlarda ekstra olarak ne yapıyorum? Biraz daha modifiyenin tamponların örneğin benzetmeye çalıştığımız araçtaki gibi olmasına özen gösteriyorum. Çok keyifli, çok keyifli. Hop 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 hop, vurma vurma vurma. Üzüldüm bir tık. Orayı dokunmadan geçseydik çok güzeldi ama şu viraj çok güzel duruyor. Yani gene gittik, düzlüğü bulduk bir şekilde. Düz yol da olsa bir şekilde yan yan gideriz yani, sorun değil. Hemen frenleyeyim. Biraz fazla mı hızlı gidiyoruz acaba şehir içi için? Sanırım bir tık fazla hızlı gidiyoruz ama güzel yavaşladık şu an. <laughs> Çarparak. Böyle bir yukarıdan kontrol ediyorum sesler falan sıkıntı var mı diye. Şuradan tekrar şehir içine gireceğim. Bir sağdan.
Böyle hani tamamen ben sessizliğe bürüneyim ve bu aracı izleyin istiyorum. Çünkü inanılmaz bir araç. Lancer yani. Ve Evolution. Hop, çöpü aldık. Hayır. Birazdan iç kameraya da geçeriz. İçinden de şöyle güzel bir gazlarız. Uf, E36. Nereden buldun beni? Biraz hala yapmamız gereken birkaç değişiklik var araçta. Şu an böyle hissettikçe anlıyorum neleri değiştirmem gerektiğini. Bir miktar daha şunu hızlı alacağız. Onun dışında bunu şöyle yapacağız. Diferansiyelimizi %100 hızlanmaya yönelik ayarlayacağız ki virajlarda aracı yavaşlatmasın. Bu bizim avantajımıza olacak. Evet, şimdi tozu dumana katarak ilerleyebiliyoruz. Şuraya baksanıza ya. Bu araç oldu yani. 10 numara oldu. Şehir içine doğru geri dönmem lazım artık. Şehirden fazla uzaklaştığımızı hissediyorum. O yüzden birazdan U dönüşü atabilirim.
Nasıl ya, geldiğimiz yere geri döndük ha. Tamam. Şurada otobüs durağında bir duralım. Hızlıca. Artık ön kameraya geçmenin vakti geldi. Daha doğrusu iç kameraya geçmenin vakti geldi. Biraz iç kamerada gazlayalım. Bakalım neler değişecek, neler hissedeceğiz iç kamerada. Ah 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 ah. Bir kere pistten dışarı çıktığınız anda, otoyoldan dışarı çıktığınız anda kesinlikle kontrolü kaybediyorsunuz. Çünkü toprak yol, yol tutuşu sıfıra iniyor ve sizin istemediğiniz şeyler gerçekleşmeye başlıyor. Çok hızlı girdik buraya da. İç kameraya geçince bir tık ne oldu anlamadım. Gücümüz azaldı sanki. Ha. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi şehir içine yavaş yavaş geldik ama sıkıntı yok. Şimdi başlıyoruz. Zaten asıl şehir içi önemli, o yüzden. Hayır tren. Gayet güzeliz, gayet güzeliz. Toparla, toparla. Tabii 4 çeker olsaydı burada avantajı şu olacaktı. Orayı gayet rahat bir şekilde toparlayabilecektik. Ama önden çekişi kesinlikle kapattığımız için drift yapabilmek için o kısmı toparlayamayabildik yani. Kesinlikle çok fazla. Bir anda tork geliyor ve çok fazla geliyor. Nedenini anlamadım açıkçası. Sanırım dişlilerle biraz daha oynamam lazım. Ama onu da yapmayı çok fazla istemiyorum. Biraz keyfini çıkartalım aracın. Aracın kesinlikle keyfini çıkartalım. Şuraya baksanıza. Hop, çöpü aldık oradan. Kesinlikle çok fazla geliyor. Nedenini anlamadığım bir şekilde ya.
Biraz daha ben öne gelsem belki direksiyona hakimiyetim daha kolaylaşır. Şöyle biraz daha öne gelsem. Kamerada bir sıkıntı yok. Tamam, güzel. Biraz da şu açıdan oynayalım. Belki çok fazla uzak olduğum için kontrol etmem güçleşiyordur kollarımla. O yüzden biraz da şu iç kameradan devam edelim. Ama bütün arabaları bu şehre koymuşlar şu an ya. Çok fazla araba var. Hoşuma gitmedi. Ve biz de her şeye vuruyoruz yani. Güzel güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi toparlıyorum. Gençler rahat olun. Allah. O viraja girmek istemiştim ya. Sadece çok hızlıymışım. Yani dört çeker ve önden çekiş araçları sonradan arkadan içe çevirdiğiniz zaman nedenini anlayamadığım bir şekilde bir miktar daha güç kaybı yaşanıyor araçta. Yani güç kaybından kastım aslında kontrol kaybı. Kesinlikle kontrolü daha güçleşiyor aracın. Nedenini anlamadığım bir şekilde Forza Horizon'da bu gerçekleşiyor. Çok tuhaf. Normal arkadan itiş araçlarda bir sorun olmuyor. Drift aracı yaptığınız zaman ama dört çeker ve önden çekiş bir aracı eğer arkadan içe çevirirseniz bir miktar kontrolde zorluk yaşatıyor. Yani tuhaf. Bilmiyorum siz biliyor musunuz nedenini? Ben de bir miktar zamandır bunu yaşıyorum ve hissediyorum. Eskiden hep kontrolcüyle oynardım. Şeyle yani. PlayStation kolu mu diyorsunuz? PlayStation kolu, Xbox kolu. Onlarla oynuyordum. Direksiyonla çok fazla oynamıyordum çünkü daha böyle arcade bir oyundu bu benim için. Ve Formula 1'den çıktığım, sıkıldığım zamanlarda oynuyordum. Ama artık hani sizinle de paylaşıyorum videolarımızı. O yüzden daha kaliteli, daha güzel bir şey çıkması açısından direkt direksiyonla oynamayı tercih ediyorum.
Direksiyonla oynamaya başladıktan sonra da fark ettiğim ilk şey kesinlikle arkadan itiş olmayan bir aracı arkadan itişe çevirdiğiniz zaman ki kontrol kaybı oldu. Bunu bir not olarak bakalım, Forza Horizon 5'te yine bu şeyi yaşayacak mıyız? Merak konusu olarak tutuyorum. Bu arada Forza Horizon 5 ile ilgili bir sürü elektrikli araç olacak içinde. Gördüğümüz kadarıyla. En azından fragmanda. Zaten fragmanı da incelemiştim. Şöyle bir bakmıştık beraber Forza Horizon 5'e. Onun videosunu da yine kanalımdan bulabilirsiniz. Meksika'da çok güzel, çok keyifli zamanlar geçireceğiz Forza Horizon 5'te. Artık 3-4 sene olur, 5 sene olur. Forza Horizon 6 çıkana kadar. Sadece tek yapmaları gereken şey aslında bu iç kameradaki direksiyonun belli bir dereceden sonra dönmüyor oluşunu düzeltmeleri olacak. Hani görüntü açısından. Bakın. Görüyor musunuz? Belli bir yere kadar dönüyor. Oradan sonra biz döndürmeye devam ediyoruz. Ve bizim döndürmemizden etkileniyor oyun. Ama burada kesinlikle onlar gözükmüyor. Çok tuhaf bir şey açıkçası. Bence kesinlikle ilk yapmaları gereken şey bunu düzeltmek olmalı. Bu bir bug diyebiliriz, yani bir hata diyebiliriz. Umarım Forza Horizon 5'te düzeltmişlerdir. Bilmiyorum, iç kameradan çok fazla görüntü görmedim. Fragmanlarda olsun, gameplaylerde olsun. Göstermiyorlarsa düzeltmemiş olabilirler. O yüzden göstermiyor olabilirler ama bu bilgiyi de aldığım zaman, gördüğüm zaman, bu bilgiye de sahip olduğum zaman daha doğrusu, yine aynı şekilde bir videonun birinde, ortalarda bir yerde bahsederim bundan. İşte düzelmiş veya düzelmemiş diye sizin de bilgi sahibi olursunuz. Ah! Niye önüme çıkıyorsun ya? Çok güzel bir yerdeydim. Neyse. Buradan gitmeyelim, buradan gitmeyelim. Buraya çok güzel driftle gireceğim diye giriyordum. Ama önümü kapadı ya. Daha ne yapsın bu Lancer ki yani? Acayip güzel bir araç oldu. Bir yandan baktığınız zaman.
Ve gerçekten güzel bir şehir içi aracı oldu. Şehir içi drifti için gayet güzel. Alt torkları dolu. Yani alt devirlerde torku gayet yeterli ve güzel bir araç oldu. O yüzden şehir içinde drift yapmak hani keyifsiz bir hale gelmiyor. Kesinlikle keyifli. Çok fazla yüksek hıza çıkmanıza gerek kalmıyor. Devir çevirmenize gerek kalmıyor. Böyle azar azar gaza bastığınızda bile zaten yavaş yavaş arkası geliyor. Ve çok keyifli size anlar yaşatabiliyor. Baksanıza. Aslında yarım basıyorum gaza buralarda. Şu an çeyrek basıyorum falan gaza yani. Devir bile bitmiyor yani. Full bastığımda zaten ses farkını anlayabiliyorsunuzdur. Mesela burada full basayım. Devir kesmeye başlıyor falan zaten anlıyorsunuz yani. Şöyle bir yandan dakikamı kontrol ediyorum. Çok uzun bir şey yapıp sizlere de sıkmak istemem. Keyfini alalım. Tadını çıkartalım. Ve bir yerde sonlandıralım diyorum yani. Şu ön kaputu da çok güzel bu arada. Ön kaputtan da birkaç viraj dönelim isterim yani. Tabii viraj dönelimden kastım olduğumuz yerde geri geri dönelim değil. Hayır, böyle değil. Kontrolü gerçekten zor bir araç oldu. Kabul etmek lazım. Bir dahakine 4 çeker bir araçtan arkadan itiş değil de kesinlikle arkadan itiş bir araçla devam etmek istiyorum. Bir dahaki hızlı ve öfkeli aracını ona göre seçeceğim. Veya artık sizin tavsiyeleriniz üzerine ilerleriz. Onu artık beraber aramızda kararlaştırırız diye düşünüyorum. Belki bir Nissan 350Z falan gelebilir. Hatırlarsınız o da Tokyo Drift'te inanılmaz bir araçtı. Kötü tarafın aracıydı tabii. Şuradan sağdan gireceğim. Pardon, üzgünüm. Sana bir ön kaput borçlu oldum.
Kesinlikle. Bir yerinde bir hata yaptık modifiye ederken ama tam olarak neresi anlayamıyorum. Belli bir açıya geldikten sonra kesinlikle toparlanamıyor araç. Toyota Supra videosunu hatırlarsanız bayağı yüksek derecelerden kurtarabiliyorduk aracı ama Lancer'da maalesef öyle olmadı. Öyle olsun çok isterdim. Bir miktar daha uğraşmak lazım üstünde. Emek vermek lazım o kısmı ile ilgili. Modifiye kısmına. O zaman eminim çok güzel şeyler çıkabilir. Mesela bakın. Burada kesinlikle başka bir araç olsa spin atmazdı yani. Burada da öyle. Burada da öyle. Her zaman ne yapıyorsam aynısını yapıyorum aslında ama kesinlikle bir yerinde bir sıkıntı oldu ki böylesine hemen spin'e dönüyor. Belki hızını çok fazla hıza doğru çevirmişizdir, dişlisini daha doğrusu. Belki de çok aşırı güçlü yapmışızdır. Bu da olabilir bir sebep olarak. Baksanıza her yerde illaki ya bir yere vuruyor ya bir spin atıyor. Kesinlikle toplamak çok zor bu aracı. Çok zor ama imkansız değil tabi. Hayır, imkansızmış. Hayır. Pardon. Bir anda önüne çıktım. Sana da bir anda vurdum, kusura bakma. Sana bir sağ taraftaki iki kapı borçluyum. Onu bir ara hallederiz. Telefonum vardır sende. Ararsın beni. <laughs> Kesinlikle direkt spin'e dönüyor. Kesinlikle çok kontrolümün dışında. Bu videoyu da böyle sizin de canınızı sıkmadan hazır güzel anılarımız varken Lancer'la sonlandıralım diyorum. Yine ön kısımda tasarımsal olarak benim hoşuma gitmeyen bir kısım var. Tamponu muhtemelen yanlış seçmişim ama onun dışında araç muazzam oldu. Kesinlikle normal zamanda da kullanacağım ama drift kısmı için biraz daha modifiyesiyle uğraşırım. Biraz daha değişiklik yaparım üstünde. Öyle yani. Yine diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. Yani şey için, diğer videolarımdan da haberdar olabilmek için. Şimdilik kendine iyi bak. Yine diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.
Comme un aimant, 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 comme un aimant.